Merhaba arkadaşlar. Biz artık aldık. Şuna bak.
<laughs> Bağırmadan konuşuyoruz. Kerem nasıl oyuncak aldın sen, göster bakayım arkadaşlarına.
Bu çalışıyor. Ama bu çalışıyor.
Wow. Evet, o çalışıyor bak. Buradan ışık veriyor.
Ben oynamadım. Buradan dönüyor. Kaptan da çalışıyor.
Hangi kaptanın çalışıyor ama?
Kaptan kaptan. Bu çalışıyor.
Hayır, kaptanın çalışmıyor senin kaptanların anneciğim. Ha, büyük Kaptan Amerika'nın çalışıyor senin.
Neden?
Ama onun içinde konuşan alet lazım, böyle konuşma aleti.
Tamam o zaman alalım benim onu.
Ama o Türkiye'de yok o alet anneciğim.
Nerede?
Almanya'da var, amcanın aldığı yerde.
O zaman amca da alır sonra biz gideriz alırız.
Tamam, amcana söyleyelim o zaman. Amcan sana gelirken onun konuşma aletini alsın. Bakın bu, bu adamın ismi neydi Kerem? Ben unuttum bunu.
Anne. Bilmiyorum ben. Adam adam.
Evet, biz bunun ismini unuttuk ama bu süper kahraman.
Adam bu adam adam. Bu adam adam bu.
Evet, senin adamlarından. Kerem kaç tane adamın oldu senin?
On dört.
on dört mü?
Beş.
Bence çok adamın oldu. Daha fazla ama. Hı? Kerem bir dahaki sefere de o pembe adamdan alalım mı sana?
Ne? Ben adam.
Hı hı.
Bunda.
Diğerinden. Diğer pembe adamdan alalım mı sana?
Alırım alırım. Çıkacağım.
Hı.
Ablamı göstereyim.
Ablana mı göstereceğim? Başka kime göstereceğim?
Başka bir şey
E babaannem?
Hani babanı de göstereceğim.
Aa, sen babaanneye göstermeden durmazsın. Bak bakayım. Bana bak bakayım.
Ama ben geldi.
Oyuncağın ellerini göstersene bana. Ellerinde neler var oyuncağının? Wow, bıçaklı.
Kesin.
Oyuncak onlar kesmez ama onlarla çok oynama. Çok böyle yıpratırsan kopabilir.
Ama bu şey, ama bu gelecek değil mi?
Bak.
Onu
Değil. Kerem bak, bu oyuncağını diğerleri gibi kırmıyorsun, tamam mı anneciğim? Güzel güzel oynuyorsun. Thanos'unu parçaladın, bunu parçalamıyorsun.
Anne onu salsana bana.
Almayacağım Thanos sana.
An an an. An.
Ama anneciğim Thanos'unu parçaladın, sen beni çok üzdün.
An, an bir daha parçamadın. Al, alsana.
Söz ver.
Söz.
Tamam, bir sonraki sefer Thanos alırız o zaman, tamam mı?
Anne geldi.
Gelmedi Kerem.
Neden?
Gelmedi. Kerem. Kerem. Bana baksana. Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin? Ne söyleyeceksin?
Kaptan. Kaptan ama bu. Bu kaptan çok güzel.
Ha, o kaptan değil anneciğim.
Ne?
İsmini bilmiyoruz onun.
Adam mı?
Birazdan öğreniriz onun ismini.
Ver bakalım onun üstünde yazıyor mu? İnceleyeyim bakayım. İsmi yazıyor mu onun? Yok, Süper Hero serisi yazıyor ama Marvel'in yok, klasik.
Ama kaptan, ama kaptan, ama kaptan.
Yok, yazmıyor, yazmıyor.
Ay bu, bu, bu kaptan.
Süper Hero serisi yazıyor.
Bu, bu yapıyor.
Hayır.
Bu, bu yapıyor ama.
Evet, Hulk var orada ama Hulk değil anneciğim.
He?
Bak ışıklı. Light ışık demek anneciğim burada. Bak lamba var ya, ışık yanıyor, onu gösteriyor.
Adam böyle.
Hmm.
Kesmesi.
Evet.
Hepsini kesiyor bu. Kesiyor.
Öyle mi?
Sıkıdan kesiyor ama bu. Bu nasıl çalışıyor?
Sevdik biz bunu.
Arka, arkada.
Evet, arkada onun düğmesi var. Düğmesine basınca çalış. Açayım mı adamı da?
Aç aç evet.
Hadi açalım adamını Kerem'e.
Yaşasın.
Çok mu sevindi?
Aç. Bu da.
O zaman şöyle yapalım.
Bu da.
Evet, şurada bant var Kerem. Şu bantını ilk başta çözelim. Tamam, sen aç bari.
Nerede var? Nerede?
Orada bant.
Ben nerede?
<laughs> Evet.
Ama ben
E ben açayım dedim sana. Bir şey sorabilir. Biz niye arabayı sağlı sollu gidiyoruz?
bilmiyorum.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Ben sana şaka yapıyorum.
Dur bir tanem dur. Ha. Açtım bantı. Aç bakayım şu yukarıyı. Hı.
Ben açtım.
Şimdi şuradan aa, adamını çıkar.
Yapıştırdı oraya.
Tamam. Çıkar adamını.
Ada.
Wow. Hadi arkasını çıkartalım mı? Aa, bunu ama şeyle kesmemiz lazım Kerem. Falçatayla bıçakla kesmemiz lazım. Bunu çıkmaz ki buradan.
Baba. Baba.
Evde evde.
Çıkart. Baba.
Baban araba kullanıyor anneciğim.
Baba. Baba çıkartsana beni.
Ar tamam. Arabayı şimdilik öyle elinde kalsın.
Ama bu pe ama bu pembemiş.
Pembe neresi pembe annem?
Burası.
Annem o mavi Kerem.
Mavi dedi mavi. Birisi koymuş bunu.
Çünkü onun rengi öyle. Nasıl Kaptan Amerika mavi, Hulk yeşil, o da orası mavi.
Evet.
Bak sarısı da var. Evet, siyahı da var.
Ama bu böyle kesmiş.
Evet, güzel oynarsın onunla şimdi.
Ama bu kesmiş.
Evet.
Ama burada çok zor açıyor bu.
Evet.
Çok. Ama kadını zor.
Kırılmaz, kırılmaz.
Aa, adam böyle tekme atıyor.
<laughs> Tekme mi atıyor da? Başka ne yapıyor?
Başka adam kaptan da tekme atıyor.
Hmm.
Ama kaptan atmıyor.
Ya biz çok zıplaya zıplaya gittik değil mi Kerem ya? Niye bu yollar böyle?
Bilmiyorum.
Anne açayım bunu bıçakla.
Onu babayla açacağız.
Baba anne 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 sen kapat anne.
Neyse videoyu kapatabilir miyim artık Kerem?
Bunu neden bıçak almadın sen?
Peki. Nerede annem, ben yanında niye bıçakla gezeyim? Evde gez açarız. Evde keseriz. O zaman bay bay yap bakalım arkadaşlarına.
Baba.
Ama kameraya bakman lazım.
Ben baba yapmadım hiçbir şey.
Utandın mı?
Evet.
Kimden utandın?
Arkadaşımı çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun arkadaşını?
Baba.
Tamam o zaman. Öpüyoruz biz de değil mi arkadaşını?
Ama anne yapma, kapatma. Biz bu gece neden kapatma?
Kapatmayayım mı kamerayı?
Aa, olmaz.
Niye? Kapatayım artık.
Kapatma. Arkadaşımı çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun arkadaşlarını? En çok hangi arkadaşını seviyorsun?
Mert'in.
<laughs> Mert vazgeçilmezimiz.
Ben burada burada.
Neyse biz kapatalım artık Kerem, tamam mı?
Aa, kapatma.
O evde tekrar video çekeriz, olur mu?
Kapatma.
Hadi o zaman bay bay yap.
Bye bye.
Öpüyorum sizi de. Hoş, <laughs> Hoşça kalın.
Peki.